Evet arkadaşlar, Tonguç Kampüs T Y T fen denemelerini inceleyeceğiz. Fenometre adı altında birleştirilmiş bu kitap. beş temel, on orta, beş üst düzey e, soru var arkadaşlar bu kitapta. Fiyatını da hemen söyleyeyim. on sekiz T L'ye aldım ben bu kitabı internetten arkadaşlar. Şöyle biraz sayfalarını çevireyim. Size de göstermiş olayım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi T Y T arkadaşlar gayet güzel hazırlanmış. Temel, orta, zor. Her, her insan, her öğrenci bunu çözebilir gayet rahatlıkla. En başında da zaten, e, planlama koçluğu var arkadaşlar. Onu da size birazdan göstereceğim. Şöyle yavaş yavaş çeviriyorum sayfaları görmeniz açısından. Çoğu yeni nesil soru arkadaşlar. Tamamen Tonguç Kampüs'te, e, yakalamış sınav formatını. Gayet güzel bir şekilde hazırlanmış. T Y T fen denemesi arayanlar yani öneriyorum. Ben de bayağı beğendim. Böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Üst düzeylerde şöyle mor renkle ayrılmış son tarafta. Bu kitap dediğim gibi arkadaşlar on sekiz T L'ye aldım. E, bunun çözüm videolarını da şurada kare koddan bulabilip bulup okutabilirsiniz arkadaşlar. Bunun çözüm kodu, e, olduğu için, e, açıldığı için şu anlık göstermedim tabii ki. Burada arkadaşlar analiz koçluğu gördüğünüz gibi şöyle ayrılmış. Fizik ayrı, beşinci dönem fizik, kimya, biyoloji olarak ayrılmış. Burada doğru yanlış boşlarınızı işaretleyip hangi konuda eksikseniz tabii ki not alabilirsiniz. Gayet güzel olmuş. Ayrıyetten bu kitapta Gri Koç'un imzası altında birleştirilmiş arkadaşlar. Planlamanızı ona göre yapmanız iyi olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kolay gelsin.